Kazanmak kolay, parayı kazanmak kolay ama esas mesele hayır edebilmek. Hayır yapmak da herkese nasip olan bir iş değildir. Kazanç temiz olacak, yürekten gelecek, Cenab-ı Hak da onu hayır yapmaya vesile edecek. Değerli belediye başkanımız seçileli on altı ay oldu. Dedim ki Selahattin Metin kardeşimiz nasıl bir belediye başkanlığı yapar acaba diye düşünürken, maşallah Allah selamet versin, Cumhur İttifakı'nın en başarılı belediye başkanı oldu. Kendisini tebrik ediyorum. Gördükçe, konuştukça da muhabbetiyle, dostluğuyla, arkadaşlığıyla ve esasında da hizmetiyle de çok güzel hizmetler yapıyor. Memduh Bey'le, Vali Bey'le, tüm Cumhur İttifakı'nın paydaşlarıyla birlikte şehrimize, ilçemize hizmet etmek için elinden gelen gayreti gösteriyor. Bütün mesele bir olabilmek, beraber olabilmek, aynı hedef doğrultusunda yürüyebilmek. Başarının sırrı bu.
Çok mutluyuz. Bünyan halkı sizleri çok seviyor. Bunları vatandaşa sürekli anlatıyorum. Sürekli de vatandaşla beraberim. Bu arada Avrupa'dan gelen arkadaşlarımızın tamamına da çok teşekkür ediyorum. Hiçbir şey beklemeden, hiçbir karşılık beklemeden bu ikincisini yaptık. İlk getirdikleri tırda Bünyan'a on beş milyon liralık yardım malzemesi geldi efendim. Engellilere dağıttık, çok mutlu oldular. Bu kez de getirdikleri miktarın yaklaşık olarak sekiz yüz on milyon lirası yine Bünyan'a, diğerlerini de dağıtacağız bir takım yerlere.
Bugün bu çatı altında Engelsiz Bir Hayata Destek Projesi kapsamında elektrikli tekerlekli sandalye desteği sunmanın onurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Selahattin Başkanım iki yıl önce yavrumun düğününe geldi. O düğünde bu iş e, şekillendi. Yaklaşık iki ay önce Kayseri'ye yaklaşık on beş milyon T L değerinde bir araba. Bir ay önce de Sayın Valimle beraber görüşürken tamamen bir muhabbet ortamı sonucunda bu gördüğünüz hayırsever dostlarımın katkılarıyla beraber ikinci bünyana gelişimiz. Rabbime hamdolsun, Rabbim bizlere sizlere hizmet etmeyi nasip etti.